Kişisel markayı nasıl oluşturabiliriz? Herhalde en önemli konulardan biri kişisel markayı nasıl oluşturmaktır. Böyle kişisel markayı anlatırken hep dedim ki kişinin kendisine ait, sizin kendinize ait olan özellikleriniz, yetkinlikleriniz, tutkularınız, değerleriniz sizin kişisel markanızdır, sizin imajınızdır. Bu yüzden de kişisel markayı oluştururken ilk yapmanız gereken şey öz analiz. Yani kişinin kendisini, kendi kişiliğini analiz etmesi, kendisini çok iyi tanıması ve çok iyi tanımlaması gerekiyor. Siz kimsiniz? Nelerden hoşlanırsınız? Tutkularınız neler? Olmazsa olmaz değer yargılarınız neler? Yetenekleriniz, öne çıkarmak istediğiniz yetkinlikleriniz neler? Bunları bir kere en baştan çok iyi bir şekilde tanımlamanız lazım. Çok iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım.